Ya sen Civan? Sen de mi? Sen de mi törenin marabası oldun? Gelinliğim sandıkta kalmıştır. Mutlu musun? Karın olacaktım Civan.
Düşük kalıyor Açılay'cığım, yükselt, oyunu yükselt biraz.
Civan! Ya sen Yazgı? Ölmüş kocanın kardeşiyle evlendin. Mutlu musun ha? Mutlu musun, cevap ver.
Değilim bacım.
Sözümü kesme. Ya sen Fırat? Koca Fırat. Yazgıyı ellere verirken hiç mi yüreğin burkulmadı? Hiç mi öz eleştiri yapmadın? Muhtar! Ya sen Muhtar? Civan Yazgı'yla evlendikten sonra bir başıma sahipsiz kaldım. Bütün köy kapımın önünde kuyruk oldu. Tecavüz etti. Sen o gece o azgın kalabalığın başında "Beyler sıraya girelim kimsenin hakkı yenmesin" derken hiç mi yüreğin sızlamadı? Ha? Cevap verin! Konuşsanıza! Sessizlik yemini mi ettiniz?
Kızım, kızım, ben kapıda izdihamı görünce vatandaş mağdur olmasın diye.
Sözümü kesme! And içerim ki hepinizden intikamım acı olacaktır ve soğuk tüketilecektir.
Ve en aşağı 39 bölüm sürecektir.
O masum Zahter kapısının önünde kuyruk olan gece masumiyetiyle birlikte kalbini de kaybetti. Şimdi korkun bu yeni kalpsiz Zahter'den. Korkun!
Kestik.
Burnum parlıyor muydu ya?
Açılay'cığım harikaydı, şahaneydi, başyapıttı. Yani acık daha ajitasyon yapaydın iyiydi ama olsun olsun, tamam. Arkadaşlar bugünlük paydos.
Wow. Küçücük bir kadın sahnede adeta devleşti yahu.
İşte ben buna sinir oluyorum ya.
Yok ya, senin boyun gayet ideal bence yani, yakışıyor.
Ondan bahsetmiyorum Emir. Bak böylesine bir performans. Bu kadar geniş rol skalam var. Benim yaptığım her işi milyonlarca insan seyrediyor. Ya ben 10.000 kişinin seyrettiği bir sanat filminde yer almayı hak etmiyor muyum? Niye bu Zeki Demirkubuz beni görmüyor? Her dakika ben Firuze kahvedeyim. Bu soğukta popom donuyor. Niye görmüyor bu adam beni? Şeffaf mıyım ben?
Belki sinirinden korkuyordur ya. Allah Allah.
Deniz, sana bir şey soracağım ya.
Tabii.
Ne zaman aramızdaki bu tatlı elektriğe karşı koymaya bırakacaksın küçüğüm?
Çağatay beni plastikten yapılmış gibi düşün. Yani yalıtkan. Elektriği geçirmiyorum, hissetmiyorum, ilgilenmiyorum.
Anladım.
Eyvallah.
Peki ne zaman bana yemeğe geliyorsun? Pardon sevgilim. Hello? Çağatay Koçtuğ konuşuyor.
Emir iyi ki geldin ya. Ay çıldıracağım artık bunun asılganlığından ben ya.
Kim kimi asılıyor ya?
Çağatay bana asılıyor.
Ha iyi, okey. Ah, ben fark etmemişim.
Ay nasıl fark etmemişsin? Sen 3 haftadır hangi settesin kardeşim? Sürekli dibimde. Artık sete geldiğimde kendimi okaliptüs ağacı bunda böyle bana yapışık koala gibi hissediyorum. Yıldım ben Emir ya.
Ne diyorsun ya? Wow.
Vallahi.
Koala ne?
Ay bunun hayatında kimse yok herhalde. Tam bana sardırdı bu aralar. Yemeğe gel, yemeğe gel, yemeğe gel, yemeğe gel. Her dakika. Ay gelmeyeceğim kardeşim, bırak düş yakamdan. Allah Allah.
Deniz, ne zaman bana geliyorsun sevgilim?
Çağatay'cığım, vallahi şimdi ben bunu nasıl ifade edeceğimi de çok iyi bilemiyorum.
Hem gelmişken Ebru'yla da tanışırsın.
Ebru?
Hayatımın kadını, büyük aşkım. Tanışman lazım. Birbirinizi çok seversiniz.
Denizciğim, senin şu yeşil çirkin parkını ödünç alabilir miyim tatlım? Sağ ol.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.